Yayınlanan son fragmanında Seyran ve Ferit'in iyi olduğu görülürken Suna'nın durumunun kritik olması dikkat çeker. Yoğun bakımdaki Suna'nın hamile olduğunun ortaya çıkması Ferit'in iyice suçluluk hissetmesine sebep olur. Suna kimden hamile sorusu merak edilir. Tanıtımın sonunda Hatice'nin başımız sağ olsun demesi ve Seyran'ın keşke Allah onun değil de benim canımı alsaydı sözleri Suna'nın öleceği fikrini akıllara getirdi. Yalı Çapkını Suna ölüyor mu? Beril Pozam diziden ayrılacak mı? Suna Yalı Çapkını'na veda mı edecek gibi tüm sorunların yanıtı yeni bölümde yanıt bulacak.